Herkese selamlar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir KuCoin Hub yani proje incelemesiyle karşınızdayız. Aslında sabahki videomuzda da bahsetmiştik. MojitoSwap KuCoin'de listelenmeye başlayacak. MojitoSwap'ın bir özelliği de KuCoin Community Chain'de yani KCC ağında listelenen ilk proje olması. O yüzden bugün de aslında sizlere biraz MojitoSwap projesini anlatacağım ve hep birlikte inceliyor olacağız. Öncelikle tekrardan zaten bir sizlere ekranı şöyle gösterelim. KuCoin'de listeleneceği haberinden bahsetmiştik. Burada yatırmalar aslında bugün itibariyle başlıyor. Yarından itibaren ise işlemler başlıyor olacak. Baktığımızda MojitoSwap nedir diye soracak olursanız şöyle öncelikle kendi sitelerine gelelim. MojitoSwap bir otomatik piyasa yapıcı ve yüksek getiri aslında IPR ile birlikte gelen merkeziyetsiz bir borsa, yani bir DEX olarak düşünebilirsiniz. Özelliklerinden bir tanesi aynı zamanda ilk denetlenen merkeziyetsiz borsa olması. Kullanıcılarına varlıkları için güvenli bir ortam ve yüksek olarak getiri potansiyeli sağlayacak bir alan inşa etmek gibi bir hedefleri var diyebiliriz. Diğer yandan şöyle bir web sitelerini incelediğimizde zaten bir DeFi projesi, bir DEX projesi olduğunu görüyoruz. Buraya baktığımızda şu ana kadar kilitlenen 42.03 milyon dolar değerinde bir MJT olduğunu görüyoruz. Avantajlarını geldiğimizde kendi community'lerini özellikle zaten önem verdiklerinden bahsediyorlar. Community ile aslında inşa edilen ve bu şekilde geliştirilen KCC ağındaki ilk merkeziyetsiz borsa olma özelliğini taşıyor. Aynı zamanda kullanıcı deneyiminin oldukça basit olması konusunda çalışmaları var. Yani siteyi de aslında biraz incelediğiniz zaman her şeyin çok basit bir sistemde çok rahat yapıldığını görebileceksiniz. Bunun dışında DeFi projelerinden aslında daha fazlasını yapmak istiyorlar. Daha fazla şey katmak istiyorlar. Bunların arasında madencilik, işte para yatırma, LP görevi yani likidite sağlayıcı görevi görmek gibi özellikler de bulunuyor. Zaten detaylarıyla da değiniyor olacağız. MojitoSwap.finance'ten siz de kendi web sitelerine erişebilirsiniz. Diğer yandan bu white paper'ları sayılabilir. docs.mojitoswap.finance üzerinden de bunu inceleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi aslında bir merkeziyetsiz borsa yani bir DEX MojitoSwap ve MojitoSwap üzerinde daha fazla MJT kendi yerel tokenları kazanmak için yapabileceğiniz belli başlı şeyler var. Bunlardan birisi farming ve staking. Diğeri yalnızca pariteler arasında aslında swap yaparak yani geçiş yaparak, yani örneğin işte KCS'den MJT'ye bir dönüşüm yaparak bile ekstra MJT elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında da kendileri bir Mojito Pool açmayı planlıyorlar. Bunun üzerinden de daha fazla token kazanma şansınız olabiliyor. İlerleyen dönemlerde yol haritalarında olan fikirlerden birisi ise NFT kısmı bence oldukça önemli. NFT entegrasyonunun olabilmesi. Çünkü NFT zaten şu anda en güncel konularımızdan bir tanesi diyebiliriz. Neden KCC ağını kullandıkları ile ilgili ufak bir cümle belirtmişler. Burada aslında söylenen şey tam olarak şu. Diyorlar ki neden yavaş gidecek bir arabayı daha büyük masraflarla kullanalım? Burada aynı zamanda KCC'nin hızına ve düşük işlem ücretlerine dikkat çekerek kendilerinin de özellikle kullanıcı dostu olmak amacıyla zaten düşük işlem ücretlerine önem verdiğini düşünürsek KCC ağını da tercih etmelerinin önemli bir sebebi olarak görünüyor. Dediğimiz gibi MojitoSwap merkeziyetsiz bir borsa, KCC ağında olan ve aynı zamanda denetimden geçmiş ilk borsa diyebiliriz. Avantajları kısmından zaten bahsettik ancak burası üzerinde de kendiniz yine inceleme yapabiliyorsunuz. Mojito Swap'ın avantajları kısmı da bu. Aynı zamanda kendilerinin bir yol haritası var. Yol haritasına baktığımızda zaten Mojito'nun ana sayfası kurulmuş. İlk başlarda airdroplar yapılarak kişilere çeşitli yani aslında yüksek sayılarda MJT'ler dağıtılmış. Şimdi trade işlemleri başladı. MJT staking yapılanlar arasında Shaker yani mining olarak görünen bir trade mining mantaliteleri var, çalışıyor. Referral yani birbirini davet etme üzerine kurulu bir de sistemleri var. Bu sistemde de aslında bir arkadaşınızı buraya dahil ettiğiniz zaman işlem ücretlerinden indirim kazanabiliyorsunuz. Beklenen gelişmeler arasında da aslında UX UI yani kullanıcı arayüzü deneyiminin geliştirilmesi var. 2.0 ana sayfa olarak geçiyor. Yani ana sayfanın tekrardan yenilenmesi ve değiştirilmesi var. Bunun dışında daha hızlı bir web sitesi, mobilde daha rahat kullanılabilir, mobil arayüz dostu bir sistem planlanıyor. Bunun dışında bekledikleri bazı ürünler, yani yapmayı planladıkları bazı ürünler var. Dediğimiz gibi bunlardan bir tanesi NFT ekosistemi. NFT'lerin tamamıyla alınıp satılması, mint edilmesi gibi özellikleri eklemeyi planlıyorlar. Bunun dışında sabit zaman dilimlerinde stake yapma ve stake yaparak da getiri elde etme gibi bir planları olduğunu söylemek mümkün. NFT based gamification diyor. Yani oyunlaştırılmış NFT bazlı oyunlaştırma yapmayı planlıyorlar. Burada işte belirli görevleri tamamlama, level atlama ve bu şekilde aslında biraz daha NFT kazanma gibi hedefleri var diyebiliriz. Burada denetimle ilgili kısma değineceğim.
Denetimini yapan PeckShield diye bir firma. Yine denetimin yapılıp bununla ilgili de bütün raporlar detaylı olarak aslında paylaşılmış. Bütün raporu kendiniz de inceleyebiliyorsunuz. Bunu yapmalarının amacı açık kaynaklı bir yazılım olduklarını ve aslında işlemlerini sürdürdükleri, varlıklarını sürdürdükleri müddetçe de bütün kullanıcılara maksimum transparanlık, yani maksimum şeffaflık sağlamak istediklerini belirtiyorlar. Şöyle tıkladığınız zaman zaten siz de denetim raporunu görebileceksiniz. Denetim raporu tamamıyla tabii ki İngilizce. Burada denetim raporu ile ilgili denetimi kimlerin yaptığı, content ile ilgili burada gördüğünüz üzere özet, neler bulunmuş, burada kullanımlar ve detay sonuçlar neler, bunlarla ilgili de veri elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda PeckShield'in metodolojisi nelere dikkat ettiği üzerinden de fikir sahibi olabiliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde aslında projelerden bahsederken her zaman bunların önemli olduğuna da değinmiş idik. Aslında burada da ürünleri görebiliyorsunuz. Exchange dediği bildiğimiz bir borsa mantığı. Merkeziyetsiz bir borsa ürünleri var. Bar, Wine Pool, Shaker, Referral ve profil dedikleri kısımlar da var. Profil kısmı ilerleyen dönemlerde kendinize özel bir profil oluşturabileceksiniz ve aslında bunun için kullanılacak olan kısım. Referral'dan az önce bahsettim. Aslında birilerini davet ettikçe bunun üzerinden işlem ücretlerinde indirim kazanabiliyorsunuz. Bar kısmı ise tamamen likidite madenciliği olarak, yani daha doğrusu likidite sağlayıcı olarak düşünebilirsiniz. Burada kendilerinin bar olarak adlandırdıkları aslında DeFi ekosisteminde bildiğimiz, bizim daha hakim olduğumuz bir terim olarak düşünebilirsiniz. Bu terim de farm terimi. Farm teriminde tamamıyla aslında aynı şekilde işliyor. Yani Mojito Swap'ta gördüğünüz bar, herhangi bir DeFi'de gördüğünüz farm ile aynı şey. Likidite sağlayıcı olabiliyorsunuz. Burada belirli başlı ticaret çiftlerine, yani işlem çiftlerine para yatırabiliyorsunuz, likiditelerini sağlayabiliyorsunuz ve bununla birlikte de MJT ödül olarak kazanabiliyorsunuz belirttikleri üzere. Burada Wine Pool olarak belirttikleri kısım ise yine bu da bir özellikleri olacak, daha doğrusu bir ürünleri olacak. Bu ürünün ilk aşamasında zaten MJT yatırabiliyor olacaksınız. İlerleyen dönemlerde bunu geliştirmeyi planlıyorlar. Peki bu ne? Aslında stake yapmanız için kurulmuş bir platform. Yani paranızın veya işte token'ınızın belli bir kısmını kilitleyeceksiniz ve bununla birlikte aslında yüzde olarak getiri sağlayacaksınız. Nasıl bir yere atıyorum faize paranızı koydunuz %10 getiriyle ve sonrasında %10 getiriyle atıyorum yılın sonunda aldınız. Aynı mantık olarak düşünebilirsiniz. Staking mantığını da bu şekilde özetleyebiliriz. Shaker kısmı ise aslında bu tamamıyla size bahsettiğim swaplardan getiri elde etme şansınız. Burada belirtiyor zaten Shaker Rewards olarak. Mesela MJT KCS'nin katsayısı 10, işte USDT Tether MJT'nin 8 gibi gibi katsayılar belirtiyor. Burada anlatılan şey Sizin aslında biraz da sadece swap ile, yani paranızı atıyorum Tether'den MJT'ye, MJT'den Tether'e geçirdiğinizde bile MJT bazında ödül kazanmanızı sağlayan bir mekanizmaları ve sistemleri var. Exchange dediğimiz kısım zaten merkeziyetsiz borsaları. Aynı zamanda her şeyle ilgili altına böyle minik videolar eklemişler ve siz neyi nasıl kullanılabileceğini, nasıl yapabileceğinizi aslında bu şekilde görebiliyorsunuz. Örneğin zaten girdiğinizde burada detay olarak altyazıyla birlikte de size anlatıyor oluyor. Aynı zamanda tabii ki cüzdanlarınızı MetaMask gibi cüzdanlarınızı buraya bağlayabiliyorsunuz. KCC ağı üzerinden de tamamıyla işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. MojitoSwap'ın aslında biraz da CoinMarketCap'ten verilerini incelemek istiyorum. 2.03 dolar seviyelerinde şu anda, aslında listelenme haberinin gelmesiyle bile %54 oranında bir yükseliş görüldü diyebiliriz. Baktığımızda tüm zamanların en yüksek seviyesini 2.56 dolar ile görmüş ve tüm zamanların en düşük seviyesini ise 1.04 dolar ile 24 Ocak tarihinde görmüş. Gördüğünüz üzere burada toplam arzı 100 milyon MJT olarak ve maksimum arzı da 100 milyon MJT olarak belirlenmiş. Burada 1 milyon dolaşımda olduğu söyleniyor. Ancak şunu da belirtelim. Daha öncesinde airdroplar ile MJT'nin kendi merkeziyetsiz borsası kurulduğunda airdroplar ile belli sayıda MJT dağıtımı yapılmış idi. Burada zaten ekonomik modele baktığımızda maksimum supply, yani maksimum arzımız 100 milyon ve daha fazlasının da üretilmeyeceği belirtiliyor. Bunun dışında maksimum arzın %1'i airdroplar ile aslında iki airdrop şeklinde dağıtıldı ve bu şekilde de özetleyebiliriz bu kısmı. Yine aynı zamanda CoinMarketCap üzerinden de zaten MojitoSwap'ın neler içerdiğini ve kısaca ne olduğunu siz de inceleyebilirsiniz. Son olarak tekrardan belirtelim. MojitoSwap'ın yani MJT'nin KuCoin üzerindeki alım satım işlemleri 11 Şubat tarihi itibariyle başlayacak olarak görünüyor şu anda. En azından gelen haber bu şekilde diyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu proje incelemesini de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve eğer bize ilk defa denk geliyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.